Amerika'ya çeviriyoruz şimdi kameralarımızı. Şampiyonu konuk edeceğiz. Avni Yıldırım Skype bağlantısıyla bizlerle birlikte, tabii ki sevgili Ahmet Öner'le birlikte şampiyonluk için gün sayıyorlar Amerika'da. W B C ve W B A Süper Orta Siklet unvan maçına çıkacak sevgili Avni Yıldırım. Avni Yıldırım, hoş geldin A Spor yayınına.
Hoş bulduk abi. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İzleyenlerimize de hürmetlerimi sunuyorum. Ee, teşekkür ediyorum e, bizleri konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee,
Şampiyonluk bekliyoruz pazar akşamı senden. Ee, zorlu bir müsabakaya çıkacaksın.
İnşallah, inşallah.
Ee, ne dersin Alvarez maçı öncesi? Duyguların neler? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Ya, e, Türk boks tarihinin en büyük boks maçı ve e, şu an dünyanın da en büyük boks maçı e, şu an e, gündemde. E, böyle bir maça çıkmak tabii ki benim için büyük gurur. Hem kendim için, hem ülkem için, hem milletim için. E, burada ülkemi, milletimi, devletimi e, temsil etmek e, büyük onur, büyük gurur. E, burada e, elimden gelenin en iyisini e, göstermek istiyorum. E, en iyi performansımı ortaya göstermek istiyorum ve e, kendimi, e, ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Ee, hı hı.
Hazırlıklarımız, hazırlıklarımızı bitirdik. E, son rötuşlarımızı yaptık. Artık e, tartımız olacak. Son basın konferansları, son e, işte e, kilomuzu e, kontrol ediyoruz. Artık e, maç saatini bekliyoruz. Maç haftasındayız. E, her şeyimizi bitirdik. Antrenmanlarımızı bitirdik. İyi bir kamp süreci geçirdik. E, artık e, maç saatini bekliyoruz. Maça odaklandık.
Ahmet Öner, e, çok kolay bir maç değil şüphesiz ama senin olduğun her yerde başarı da var. E, Türk boks camiası da, dünya boks camiası da seni yakından tanıyor. iki yüz ülkeden canlı yayınlanacak müthiş bir organizasyon. E, sen neler söylersin maça dair?
Yani bizim için zaten, yani benim bakışımdan Avni'nin burada olması zaten büyük bir başarı. Yani bugün, yani bu bir futbolda Şampiyonlar Ligi finali gibi. Yani bugün Fenerbahçe, Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın büyük takımların ya da Avni Sivaslı bir Sivasspor'un bugün Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona oynaması gibi veya Real Madrid. Avni'nin geldiği yer muhteşem, süper. Ben çok gurur duyuyorum. Bu, bu organizeye dahil olabildiğimizden dolayı yani çok ciddi bir başarı bu. iki yüz ülke. Bir de yani Avni Türkiye'den gelmiş. Türkiye'de de boksun bildiğimiz gibi yeri o kadar büyük değil. Yani biz Türkiye'de futbol veya öbür sporlar gibi o kadar reytingimiz yok, izlenmiyoruz. O yüzden biz burada bir nevi biraz yalnızız ama sıkıntı yok. Avni sağlam. Avni'ye güveniyorum. Boş boşuna Avni burada değil. O yüzden maçın yani ne kadar büyük olması Avni'yi coşturuyor. Bunu hissettim bu hafta. Büyük sahne Avni'ye göre. Biz burada e, Miami Dolphins stadına gittik. Maç zaten orada olacak. Koronadan dolayı seksen bin kişi seyirci izin vermemişler. yirmi bine kadar mı ne düşürmüşler. Bizim için muhteşem olacak. Ben Avni'ye full güveniyorum. Sıkıntı yok.
E, şüphesiz biz de çok güveniyoruz Avni'ye, şampiyonumuza. E, profesyonel kariyerinde yirmi üç maç var.
Abi.
yirmi birinden galibiyetle ayrıldın. on ikisini knockout'la bitirdin. Sadece iki mücadelede mağlubiyet var ama bu galibiyetleri almak söylerken kolay.
O son mağlubiyeti de kabul etmiyorum.
Buyurun.
O son mağlubiyeti de kabul etmiyorum. Zaten o mağlubiyeti dünya
Tam da onu söyleyecektim Ahmet Öner. Haklısın.
o mağlubiyet kabul edilmedikten dolayı zaten Avni bu maça giriyor.
Evet. E, çünkü bir Türk olarak o arenada mücadele etmek çok zor değil mi Avni? Sen aynı zamanda Türkiye'yi temsil ediyorsun orada ve ay yıldızlı bayrağımızı temsil ediyorsun.
Yani, evet, şimdi Türk olarak Türk olarak burada e, mücadele vermek zor. E, yani burada tabii ki e, yani aynen e, ama burada e, buralara kadar gelmek tabii ki bizim için e, çok gurur verici fakat yetmez.
Zaten beş sıfır mağlup başlıyorsun.
E, işi artık e, altın kemeri e, son maçta e, elimizden e, çaldılar. İnşallah e, altın kemeri halkımıza e, getirmek en büyük şiarımız.
Şimdi pandemi süreci var ama Hard Rock Stadyumunda yine on sekiz bin biletli seyirci olacak. Ahmet Öner, bilet fiyatları da oldukça yüksek bildiğim kadarıyla sekiz bin
Evet.
Evet.
dolardan bile satıldığı haberleri geliyor.
Duyduğum kadarıyla on sekiz ticket price.
Uh, they range from seventy dollars to seven thousand dollars, eight thousand dollars.
yetmiş dolardan yedi bin dolara kadarmış fiyatlar şu an biletlerde.
Hı hı.
Ee, hatta buranın Türkiye Başkonsolos Miami'den maça gelmek istiyor. Ona da bilet işte organize ettik. Ama e, sıkıntı burada böyle. Bu korona pandemide mesela şu an Avni kilosunu verirken bile bunu kimse bilmiyor. Avni bir haftadan beri bu otelde. Otelden çıkma yasağı var. E, yemesi içmesi kontrollü. Salonda tek başına hocasından çalışıyor. Kimse yanına eşlik edemiyor. Her şey izole. Yani şu an biz odamdayız. Bunu da sizin yayın için özel istedik. Normalde herkes kendi odasına durmak zorunda. Yani burada her şey sıkıntılı. Bu pandemi normal bir süreç değil.
Avni Yıldırım Alvarez elli yedi karşılaşmanın elli dördünü kazanmış. otuz dört tanesi, otuz altı tanesi de knockout. Son derece güçlü bir rakip. Unvanın kemerin de sahibi. Nedir duyguları? Neler hissediyorsun maç öncesinde?
Ya tabii ki e, biz de bu ligin adamıyız sonuçta. E, yani rakibimiz iyi. Burası artık e, final. Burada artık herkes iyi. Burada e, kötü adam bulmak zaten imkansız. E, burada herkes iyi. E, biz de en iyi performansımızı gösterip e, altın kemeri almak istiyoruz. Yani burada e, amacımız e, kendimizin en iyi performansını çıkartmak.
Bu saatten sonra Alvarez'in başarısı düne kadardı. Şimdi Avni
Dün, aynen. Şimdi bu saatten sonra artık e, yani burada zaten kötü adam bulmak zor. E, burası bir Şampiyonlar Ligi. E, biz burada e, kendimizin en iyi performansını çıkartıp ülkemizi, milletimizi en iyi şekilde temsil etmek amacımız.
yapmak istiyorum.
E, Meksikalı da Türk'ün gücünü görecek diyelim o zaman Avni. Sana başarılar dilerim.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnşallah. Dualarınızla, desteklerinizle.
Tüm dualarımız seninle. Allah yolunu açık etsin. Kemeri aldığında tekrar görüşmek üzere. O kemerle birlikte
İnşallah.
Tüm izleyenlerimize de,
sevgili Ahmet Öner, bu sözü de alalım sizden. Bekliyoruz kemerle birlikte tekrar yayına.
tüm izleyenlerimize de sizlerin nezdinde, sizlerin nezdinde
Teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar.
Görüşmek üzere.
tüm izleyenlerimize selamlar, saygılar.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ee, başarılar diliyoruz. Boksörümüze kolay bir maç değil. Unvanını koyuyor Saul Alvarez'de W B C, W B A. Dünya süper orta siklet unvan maçı.
Allah muvaffak etsin inşallah. Evet.
Allah yolunu açık etsin. Çok pozitif ama moralli gördüm Ergün Aslan Avni'yi.
Evet, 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 evet. Gayet iyi. İnşallah e, altın kemerle birlikte e, bu ekranda yine bize denk gelir. Yaparız yayınımızı birlikte.
Sinan Şamil Sam'dan sonra bir başarıyı daha inşallah Avni yaşatacak.
Evet, evet. İnşallah. İnşallah.
Fırsatımız olmadı ama zaten kendisi söylüyor her yerde. İdolüm de Sinan Şamil Sam, onun yolundan yürüyorum diyor.
Evet.
Sinan Şamil de rahmetle analım. Ben de bir maçını anlatma şerefine ulaşmıştım.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Gerçekten efsaneydi ama Avni de en az onun kadar iyi. Tabii e, ağır siklet her zaman daha fazla konuşulur. Ama orta siklette de artık dünyada ses getiren boksörler var. Onlardan birinin de Avni olması, Avni Yıldırım olması bizi mutlu ediyor. Dönelim sıcak gündeme, futbolun gündemine.
Dönelim.
Fenerbahçe'yi konuşuyorduk. İyi kadro, e, umut vaat eden bir teknik adam. Ama ortaya konulan futbol e, başta Fenerbahçe taraftarı olmak üzere futbol severlere keyif vermiyor.
Evet. Ya bugünleri Ali Bey ve Erol Hoca aslında öngörmüştü. Ağustos, Eylül'de sık sık yaptıkları basın toplantılarında bizi şampiyon ilan etmeyin. Yani biz yeni bir takım kuruyoruz. E, kamuoyunda şampiyon direkt lig bitmiş gibi lanse etmeniz çok e, hoş bir durum değil. E, anlatmaya çalıştılar. Ama tabii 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 Nisan'da şampiyon olur, yüz on olur falan ama
Ama kamuoyunda yüz üç gollü rekor sezon kırılır, puan rekoru kırılır deniliyordu. Ama sonrasında bu furyaya, bu havaya Fenerbahçe'de dahil oldu. Bunları söylemesine rağmen başkan. Hatırla, Trabzon maçı, ilk devredeki Trabzon maçından sonra e, taraftarla şampiyonluk tezahüratları vardı Fenerbahçe'nin statta.
oldu, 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 oldu. Tabii. Bunların hepsi doğru.
Balkona çıkıp futbolcular.
Doğru. Bunların hepsi kötü ve acı tecrübeler. Ee, yol yürürken bunları da öğreniyorsunuz aynı zamanda ama e, belki siz hatırlarsınız. Ben yakın zamanda Ertuğrul Sağlam, Mustafa Denizli değişikliği ki o daha ligin ilk yarısında erken olmuş bir değişiklikti. Şampiyonlukla biten bir değişiklik buydu. Onun dışı, değil mi?
Yedinci hafta.
yedinci hafta. Onun dışında en azından benim hatırladığım tarih içerisinde böyle bir değişiklikle şampiyonluğa ulaşan bir büyük takım hatırlamıyorum yakın zamanda. Ee,
Belki Trabzon olur.
Ha tabii olursa o, o kırmış olacak.
O da, o da sekizinci hafta.
O da sekizinci hafta. Ee, ya
Hamza Hamzaoğlu
Hamza Hoca sezona girmişti.
İşte şampiyon oldu.
sezona başladı.
Sezona başladı. Sonra şey yaptı.
Sonra gitti.
Ama Hamza Hamzaoğlu iki bin on dört iki bin on beşte e, O olabilir bak, doğru yakaladın. O on, on ikinci on üçüncü hafta falandı galiba.
Ha o evet devir alıp gelmişti.
Evet evet.
Evet, bir de Hamza Hoca var. Yani çok kolay değil. Nadir rastlanan durumlardan bir tanesi. Fenerbahçe'de bu bir sac ayağı. Yani Erol Hoca'yı aldık görevden, getirdik birisini. Ne bekliyoruz? Ne olacak mesela? on beşte on beş mi? Yani bu bir saç ayağı. Sadece Erol Hoca'nın üzerine evet ona yazar. Büyük oranda ona yazar belki keyifsizlik ama en son kaybettiği Göztepe maçından yola çıkalım. Mevki mevki kıyaslayalım. Hadi Göztepe'den koyun Fenerbahçe'ye adam normalde. Hadi Halil'in dönemsel performansları var. Yani orta saha kıyasla, stoper kıyasla, forvet kıyasla o kadar da değil. Evet Erol Hoca da o maçta o kalibredeki bir kadronun, o fiyatlardaki bir kadronun e, üç beş ikiden biraz daha bağımsız olarak bir ruh, iki depar, üç ciğer bunları koyuyor olması lazım sahaya. Biraz özveri, biraz ruh eksikliği de var ve Fenerbahçe'de şu organizasyon kısmını merak ediyorum şeydeki e, tesislerde ya da işte arka taraftaki. Geçen konuştuk. Şimdi Sergen Yalçın, Murat Hoca, bir de altyapıdan çıkardığı bir Ozan Hoca var. Altyapıdan alıp yardımcısı yaptığı. Başka yok. Üç. Hı hı. Hani kondisyoner, fizyoterapistler onlar ayrı. Fatih Hoca keza yine öyle ekip. Şeyin de öyle.
Ekip derken?
Abdul